Bölüme başlamadan önce kamu spotu. Bu müzikler sadece aksiyon olduğunu belirtmek içindir. Kerem vs Fyred 26. bölüm sunur. Kafasında bu kask olanlar Kerem'in ırkından olduğunu belirtmektedir. Ama sadece Kerem, Çınar ve Sefa'dan filan değil. Ama Çınar ve Sefa ile aynı takımdaki. Skibidi top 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 yes yes. Skibidiler gelin buraya. Kerem için hepinizi yok edeceğiz. Geç bakalım. Sen de. Skibidi dop dop. Oha, bu çok büyük. Ben bunu nasıl yok edeceğim? Johnny falan yardım edin. Aa, Johnny yardıma geldi galiba. Kendini göstermiyor ama bu Johnny'nin gücü. Tamam. Hadi sen de git. Ah. Lan biri daha geldi. Aa, yapma. Skibidi. Yapma, kesme bizi. Kesme. Birimiz öldü. İkimiz. Aa. Skibidi de öldü. Ulan Skibidi de öldü ama biz de öldük. Kerem için kendimizi feda ettik lan. Ah. Ah. Burası çok kötü olmuş ya. Burayı benim bir temizlemem lazım en iyisi. Bekle. Şöyle geçeyim. Çok kötü olmuş burası ya. Görmek bile çok kötü. Bunları böyle yapmak lazım. Başka çare yok. Erit.
Sadece kaskları kaldı. Ve zırhları kaldı. Her şeyleri gitti. Yok oldular. Ben bunu yapmak istemezdim ama mecbur kaldım. Kerem'in eski base'lerinden biri daha. Ve bunun üstüne burada basılır. Kubudi, kubudi, kubudi. Olamaz, saldırı altındayız. Hayır, tankımız gitmesin. Bir tane birini öldürdük ama tankımız gitti. Helikopter saldır. Saldır. O da gitti. Traktör sen saldır bari. Aa, traktör de gitti. Hayır. Hayır. Bu askerimizi de öldürdüler. Bu da öldü. Bunu da öldürdüler. Bir tanesi gibi de yok oldu. Hadi sen saldır. Daha onu gelemeden yok ettiler. Hadi arabalar. Yola çıkın. Helikopter yola çık. Hadi. Hayır. Arabalar da gitti. Helikopter. Helikopter geliyor hadi. Helikopterimiz de gitti. Base. Base bitiyor. Hadi sen saldır bari. Hadi be sen saldır. Oğlum saldırsana. Aa, hadi. Hadi. Hayır. O da bir şey yapamadı. Base'i bastılar. Ve silahımızı çaldılar. Olamaz. Ne yapacağız? Ama bir dakika. Skibidiler biraz öldü. Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? Oğlum hepsi ölüyor. Aa! Bu da öldü. Bütün skibidiler öldü. Daha fazlası gibi tuvalet gelmiş ama bizden de adamlar gelmiş. Hadi. Hadi saldırın. Skibidileri öldüreceğiz lan onu. Bütün skibidiler gitsin. Bir tek ben hayatta kaldım. Hadi lan, bu savaşı kazanacağız. Aa, aa, ben de ölüyorum. Tap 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 siz. Ve burayı da yok ederler. Bütün cesetler temizlenir. Ve sonra Kerem'in askerlerinin çoğu buraya toplanmıştır. Nedenini kimse anlamaz. Ve Güneş ve Skibidi tuvaletler onları öldürmeye gelir. Ama Kerem değil. Sonra bütün Skibidi tuvaletler kaybolur. Ve bütün Kerem'in askerleri de kaybolur. Ve sonra Kerem gelmez. Ama askerlerinin ürettiği çakma Kerem gelir. Dışarıdan Kerem gibi gözükmüyor ama kendini Kerem sanan bir robot. Sen nesin böyle ya? Çok çirkinsin. Bana hiçbir şey yapamazsın sen. <laughs> Benim ne kadar güçlü olduğumu bilmiyorsun. Sen kimsin ki oğlum? Ben kimim biliyor musun? Kimsin? Kerem. Kendini aslında Kerem sanıyor ama Kerem değil. <laughs> Sen mi Kerem'sin? Göstereyim o zaman gücümü. Al bakalım. Aa! Lan bu Kerem kadar güçlü. Aa! Yoksa ölümüm gerçekleşecek mi? Hayır, güneş ölemez. Hayır. Aa! Direkt dalacağım. Acımak yok. Acımak yok. Acımak yok. Aa! Yardım edin. Ah. Ve sonra Titan gelir. Ve güneşi kaçırır. Kendisi de beraber kaçar. Kerem hiçbir zaman ölmedi. Ben buradayım. Ve Kerem de ona gökten el sallar. Hadi. İnşallah başarabilirsin. Ben öldüm ama sen başarabilirsin. Bölüm sonu. 26. bölüm.